Sevgili çocuklar, konumuz kelimelerin çağrıştırdıkları. Çağrıştırma ne demek? Akla getirme, hatırlatma demektir. Yani kelimeleri okuduğumuz zaman aklımıza gelenler, bize hatırlattıkları her neyse bunların hepsine biz çağrıştırma diyoruz. Birinci etkinliğimize bakalım. Bulutlarda yazılı kelimeler bize neyi çağrıştırıyor? Örnekteki gibi yazalım demişiz. Yani aklımıza ne getiriyor? Neyi hatırlatıyor bize? Bunları yazacağız. Çağrıştırma, akla getirme, hatırlatma demekti çünkü. Bize neyi çağrıştırıyorsa onları yazacağız. Hepimizin kelimeleri birbirinden farklı olabilir. Çünkü bizim aklımıza gelenler bambaşka şeyler olabilir. O yüzden ben benim aklıma gelenleri yazacağım. Sizler de aklınıza ne geliyorsa, kelimeyi okuduğunuzda aklınıza ne geliyorsa onlardan üç tanesini yazmalısınız. Mesela burada kış kelimesi var. Kış, kış denilince benim aklıma beyaz geliyor, soğuk geliyor, kar geliyor. Çünkü kışın çok soğuk olur, soğuk. Kışın kar yağar ve kışın kar yağdığı için her yer beyaz olur. Benim aklıma bunlar geldiği için ben bu üç kelimeyi yazdım. Peki karanlık. Karanlık deyince aklınıza neler geliyor? Benim aklıma bir kere karanlık deyince siyah geliyor. Karanlık ortam siyah ortamdır diye düşünüyorum. Aklıma siyah geldi. Başka karanlık deyince aklıma korku geliyor. Çünkü ben karanlıktan korkuyorum. Karanlık, korku. Başka karanlık deyince aklıma bir de benim oda geliyor. Karanlık oda. Oda. Benim aklıma gelenler bunlar. Sizin aklınıza başka şeyler geliyorsa yazabilirsiniz. Karanlık korkusunu ben yenmek için çok çabalıyorum bu arada. Siz sakın karanlıktan korkmayın. Evet, diğer kelimemiz okul. Okul denilince benim aklıma öğretmen geliyor. Öğretmen. Başka, çünkü öğretmen okulda bize ders veren kişi, öyle değil mi? Her zaman bizim yanımızda yardımımıza koşan kişi. Başka ne geliyor? Okul denince benim aklıma bilgi geliyor. Çünkü okulda birçok bilgi öğreniriz. Bir de okul denince benim aklıma yuva geliyor. Çünkü hep ne deriz? Okul bizim ikinci yuvamız deriz. Çünkü evden sonra en çok vakit geçirdiğimiz yer okuldur. Okul bizim bir yuvamız gibidir.
Benim aklıma bunlar geldi. Bunları yazdım. Dediğim gibi sizin aklınıza başka şeyler geliyorsa onları da yazabilirsiniz. Bilgisayar kelimesi. Bilgisayar denilince benim aklıma ekran geldi. Bilgisayarın ekranı. Ekran. Bilgisayar deyince aklıma internet geldi. Çünkü bilgisayarı açtığım zaman internete giriyorum. İnternet. Bir de bilgisayar denince benim aklıma araştırma geldi. Çünkü araştırma yapmak için bilgisayarımı açıyorum. Bilgisayarımın ekranını açıyorum. İnternetten araştırma yapıyorum. Mesela biz kelimelerin anlamlarını Türkçe sözlüğümüzden bulamadığımızda ne yaptık? Bilgisayarı açarak internete girdik ve Türk Dil Kurumu'nun sitesinden araştırma yaptık. Benim aklıma gelenler bunlar. Sizlerin de aklınıza ne geliyorsa, ne hatırlıyorsanız bu kelimeleri okuduğunuzda onları yazabilirsiniz. Böylece birinci etkinliğimizi tamamladık.